Eylem'in aşk şiirleri var. Onların bestelesi acaba?
Şiir gibi manzara var burada.
Mesela burası böyle komple sanatçı.
Vay.
İnsan tabii yani böyle sanatkerane bir ortamda illa ki yani bir şeyler, illa ki yani.
Bana bak sen!
Evet, evet.
Bebeğim sen benim kız gibi bulaşık makinamın ırzına geçmiş ya.
Ne yapmışım? Ben 2 gün kaldım ya o evde.
2 günde halletmişsin maşallah. Gel buraya derhal konuşalım, olmaz böyle. Bir daha da böyle bir pislik istemiyorum. Demirbaşlarını ağzına etmişim bebeğim. Oo, gel.
Abi sen daha araba kullanamıyorsun, ne uçması ya?
Yapma!
Ya kardeşim 3 günlük dünya, her şeyi denemek lazım. Ya uçarsam?
Ya bu öyle göle maya çalalım tarzı bir şey değil. Parça parça toplayacaklar seni, battal boy büzgülü çöp torbasına koyacaklar, uyandırayım.
Ay. Ot gibi mi yaşayalım yani? Ha? Böcek gibi mi yaşayalım?
Yo, memeliyiz. Öyle yaşayalım.
Kara hayvanıyız.
Evet. Arada bir yüzüyoruz filan. Ama hiç uçamıyoruz. Daha dün biz Can'la şuraya çıktık, aşağı bir baktık. Vuhuu! Öküz gibi sakat.
Bir, öküz gibi canın lafı. İki, seni itip öldürmek istemiş. Numaralar önem sırasına göre değil.
Ya bari doğum gününde şu konuya mola versek ya.
Ana! Doğum günü mü kız? Bir sırtımı uçurayım seni.
Aman, aman! Tövbe değil! Tövbe değil!
Bro sen çok yavaş içiyorsun ya. Al al. Isınmadan yut.
Okey bro.
Aha.
Eylem gelecek gel sonra bekliyorum, doğum günü bugün.
Hadi ya. Bugün doğum günü mü? Ya benim de iyi ki doğduğunda falan bir parça var.
Hı.
Çıkayım sahnede çalayım, söyleyeyim de yazık. Güzellik olsun, jest olsun buna. Okey bro. O zaman full buna içerim bro.
Sen şimdi bunun doğum gününü kutlayacaksın şarkı falan. Ondan sonra bu tutturacak yine cana aşık bana diye ya.
Manyaklaşma lan, yapmaz öyle şey o. Hadi içelim. Hadi git. Hadi.
Bebeğim ne yapıyorsunuz? Eğleniyorsunuz mu? Oynuyorsunuz mu?
Fakat o Orçun'un birası.
He? Orçun vebali mi oğlum? Yumurta gibi çocuk. Can ne diyeceğim? Mezar yerine ihtiyacın var mı benim? Issız, sakin, postaral.
Ne mezarı ablam? Kimin için? Kim gömecek ki oraya?
Yok canım acil değil. Sakla zamanı gelir zamanı.
Ha.
Bu ne lan hamam suyu gibi olmuş. Bebeğim dök şunu. Soğunu ver.
Oo, iyi ki doğdun bacım.
Unut beni.
<laughs> Unut beni ne lan?
Vallahi o çok zor ya Eylem.
<laughs> Bu diyor ki beni unut diyor, bu da diyor ki diyor çok zor diyor. <laughs> Bu sana tepe komik çal.
Ben gideyim bir Eyleme içki alayım.
Eylem. Mezar yeri lazım mı? Doğum günü falanmış bugün. İnsan bazen hediye almak ister ya kendine.
Doğum günümde mezar mı alayım?
Yeni beste yaptım bugün doğum günün için.
Çalma.
Öküz gibi çalacağım da ağlayacaksın var ya. Full ağlamacalı, coşmacalı, bana geri dönmeceli.
Hayır.
Kendimi keserim.
Öf.
Orçun'u keserim.
İçkiniz mişkiniz hep var.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşk da var.